Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu video çok kısa, hatta bayağı bayağı kısa. Ben az önce böyle canlı yayın yaptım. O canlı yayında her şeyi anlattım. Eğer bu videoyu izliyorsan canlı yayın bitmiştir arkadaşlar. Böyle telefon görüşmesinde canlı yayın yapmıştım. Telefondan yapmıştım. Böyle bir saat falan konuştuk falan. Çok özlemişsiniz beni. Ben de sizi gerçekten çok özledim arkadaşlar. Ama size bir şey söylemem gerekiyor. Söylemek istediğim şey havuzda bir havuz videosunu geciktirmek. Nedenini açıklıyorum. Biz aslında 4 gün sonra havuza gidecektik ve iki kere 4 gün ve 5 gün. Havuza 4 gün sonra ve 5 gün sonra havuza gidecektik. Ama o ertelendi çünkü o zaman hava kötü olacakmış. Çünkü buradaki Avusturya'da olduğum için burada hiç iyi tahmin edemiyorlar havaları, yani şey yapamıyorlar havaları. Kötü olacakmış. Bu yüzden biz hafta içi gideceğiz. Bu yüzden kaç gün? Bir dakika. 5, 7 ve 8 gün. Gerçekten 7 ve 8 gün var. Ve gerçekten bu çok uzun. Ama kısa düşünsek mesela kısa olur. Yani kısa <laughs> düşünsek kısa olur. 7-8 gün arkadaşlar, biliyorum gerçekten bu çok beklemeniz gerekiyor. Ama kesinlikle siz bu videoyu falan izlerken şimdi şey olacak. Zaten bir hafta geçmiş olacak. Bu yüzden havuz videomu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Havuz video gönderildi olacak. <laughs> Neyse. Bir de ben bir şey daha söyleyecektim. Ay, onu söyleyemezsiniz ki yorumlar kapın, neyse. Ben böyle yapmak istiyorum. Evden çıkarken videoya başlamak istiyorum. Yolun ortasında başlarsam şimdi herkes bana bakar, ses çıkar. Ay, onunla uğraşamam bir de ben. Onu editlemekle bir de. Zaten ben bayağı bir ses editlemesi yapmam gerekecek. Ama evde başlatmak istiyorum ben videoyu ve evde bitirmek istiyorum. Yok, evde bitirmek <laughs> istemiyorum. Dışarıda bitirmek istiyorum. Yani tam eve gideceğimiz zaman bitirmek istiyorum. Zaten iki tane havuz videosu gelecek. Yani inşallah. Zaten ertelendi yani, biliyorsunuz benim şansım hiç güzel değil. Ve şanslarım da hiç güzel olmayacak. Şimdi diyeceksiniz ki hafta içi gidiyorsunuz, yarın ve öbürsü gün git diyeceksiniz. Ama yarın olabilirdi. Ama yarın olmaz. Bir de işte yapamam. Annemin korona testi olması gerekiyor. Ve benim de olmam gerek. Çünkü ben bugün korona testi olmadım okulda. Ablam da olmadı. Ve öbürsü gün git diyeceksin, giyecek diyeceksiniz. Ama öbürsü gün arkadaşlar ablamın bir tane böyle sınavı var okulda. Diğer öbürsü günde var.
Yani evet, sonra 2 gün tatil oluyor. Sonra hafta içi bir gün okula gideceğim. Sonra diğer 2 günde havuz videosu çekeceğim. Yani 2 gün hafta içi, yani evet, 2 gün okula gitmeyeceğim. Sizin yerine havuz videosu çekeceğim. Aslında tatilde onu yapmak istiyordum ama sizi bekletmek gerçekten istemiyorum ve annemden bunu zorla izin aldım. Şimdi bakalım <laughs> arkadaşıma ne diyeceğim. Çünkü arkadaşımla bir sözleştik. Böyle yaptık. Okula gelmeyeceğimiz zaman birbirimize söyleyeceğiz dedik. Çünkü birlikte hep okula gitmek istiyoruz. Ve ben bunu ona nasıl söyleyeceğim, bir de 2 gün yani. Bir de bitmek üzere okul. Annesi bir de pek izin vermiyor. Her şey bilmiyorum nasıl söyleyeceğimi. Ama ben zaten hep gittim okula bu aralar yani. Bu aralar hep gittim. Çünkü hava çok soğuk. Gerçi soğuk olduğu için pek bayağı hastalandım. Ama yani şimdi hava sıcak ya. Havuza gidesi geliyor insanın. Bıktık. Öğretmen zaten izin veriyor havuza gitmemize. Hafta içinde. Ela da gitsin. Ne yapayım yani, gitsin o da. O arkadaşım da Ela. O da gitsin ya, ne yapsın, ev mi oturacak? Ha, o da test falan uğraşamaz arkadaşlar. Bir de onlar 3 kişi birden birlikte şey olmaları gerekiyor. Neydi ya? <laughs> 3 kişi birlikte test olmaları gerekiyor. Bir de bir tane küçük kardeşi var. Babası, annesi. Kendisi yapmasına gerek yok. Bir de benim de korona testi olmam. Ha, benim diğer gün. Mesela ben hani 2 gün tatil oldu diyelim. Ondan sonra okula gittim. Şimdi 2 gün tatil oldu. Sonra okul. Sonra bu 2 gün havuza gideceğim. Tamam, burada test oluyorum. Burada gidebiliyorum ama burada ne yapacağım? Ama hayır, olmaz ki. Şu an ne yapacağımı bilemedim. Ben bunu canlı yayında söyledim aynen. O zaman ne yapacağım bilmem. Büyük ihtimalle ben de test yapacağım o zaman. Ya da o 3 gün bir şekilde 3 kemik yedim. 3 gün bir şekilde kullanabileceğimi bilmiyorum. Yani 2 gün kullanabileceğim. Yani 2 3 gün yani okul bir de tatil. Diğer 2 günde okul var zaten. Anlamıyorum ya. 5 gün tatil yok. <laughs> 5 gün tatil, wow. 5 gün okul varsa 5 günde tatil olmalı. Ya bence akıllıca. Ya bari 3 gün okul yapın, 2 günde diyorum ben ya. 3 gün bari tatil yapalım, 4 günde bari okul yapalım. Yani aç gözler ya. Aç gözler, aç. Hala az, hala. Anlamıyorum. Deprem oluyor arkadaşlar. Deprem. Evet, birden ben de bilmiyorum. Deprem oluyor, deprem. <laughs> Başına. Ben size bir tane, ben canlı yayında bir tane.
Benim buram ne ara moral? Ne çabuk geçti be. Canlı yayında bana diyorlar ki kuşlarınla ilgili böyle müzik yaparım. <laughs> Kısa video olarak yaparım. Yani ertelendi dediğim gibi. Keşke ertelenmeseydi. Gerçekten çok özledim ben havuzu. Ben de bir bunaltı var içimde. Nefes alamıyorum, nefes. Bir de evet yani. Bir de öğretmen umarım anlamaz yani, bir de şey olacağım yani hep. Kızaracağım, umarım öğretmen anlamaz çünkü çok pis kızar. Çok pis kızar. Bayağı bir güneş kremlem. Hani evde çıkarken güneş kremi süreceğim. Bir de oraya gittiğimde gene bir güneş kremi sürerim. Yani hatta ne zaman denk olursam annemin yanına, yani böyle güneş kremi yanına ne zaman denk gelirsem o zaman sürerim diye düşünüyorum. Evet. <laughs> Ve kesinlikle sizi de yanıma alacağım arkadaşlar. Sizi yanıma almazsam olmaz. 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 Neyse arkadaşlar, videomu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Neyse, bu videoya pek like atmanıza gerek yok çünkü sadece bir konuşma yapmak istedim. Bay bay.